Hoş geldiniz.
Hoş bulduk şefim.
Nereden katılıyorsunuz yarışmaya?
Çin'den katılıyorum şefim.
Nereden?
Çin'den, Wuhan şehri var ya, oradan katılıyorum.
Bırak, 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 bırak.
Şaka yaptım şefim ya, ben Çin'den değil Bağcılar'dan katılıyorum aslında. Bunu söylemek istemiyordum ama bana zorla söylettiniz yani.
Sen hep mücadele ediyorsun değil mi? Küçüklükten beri.
Aynen şefim, her gün önümü kesip 50 kuruş istiyorlar benden.
Açıkçası duygusallaştım.
Neden şefim? Siz de mi Bağcılarlısınız?
Yaz kızım. Bu video noox TV övme ve saygı videosudur. Karakterler arası diyaloglar kurgudur. noox TV'nin beyanı, noox.